Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı karnabahar yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için bir tane büyük boy soğan ay şeklinde doğrayıp tencereye aldım. Üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Ocağı açalım, soğanları biraz kavuralım. Soğanlar hafif renk değiştirdikten sonra ince yuvarlak doğranmış 2 tane havuç ekleyelim. Havuçların da rengi dönene kadar kavuralım. Havuçlar, soğanlar yeterince kavruldu. Sirkeli suda bekletip yıkayıp süzdüğüm 1 kilo karnabaharı ekliyorum. Karnabaharı da biraz kavuralım. Kapağını kapatıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde karnabaharları 5 dakika kavuralım. Ara ara açıp karıştıralım. Kısık ateşte 5 dakika kavuralım. 1 su bardağı portakal suyu, yarım limon suyu ekleyelim. Tuzunu ekleyelim. Karıştıralım. Kapağını kapatıp karnabaharlar yumuşayana kadar pişirelim. Ocağı kapattım. Kapağını kapattım. Bu şekilde soğumaya bırakalım. İsterseniz soğuk olarak, isterseniz de ılık olarak servis edebilirsiniz. Ama soğuk daha güzel oluyor. Üzerine maydanoz serpelim.
Portakallı karnabahar yemeği tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.